Merhaba ruhtaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma abone olanlar, beğeni atanlar, yorum atanlar için geçerlidir sadece bu video. Arkadaşlar, dolar butonuyla maddi destekte, bağışta bulunanlar için şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, dolar butonundan bana destekte bulunabilirsiniz. Sağ buton, sağ alt köşede dolar butonuyla destek olunuyor bilginize. Şimdi arkadaşlar, birinci deste ve ikinci deste diye bakacağız. Ucu açık bir tarot yapacağım. Duyguları, düşünceleri, bu hikayede niyetine, bu hikayede gidişat ne olacak, olası gelecekte ne olacak? Bir bakalım. Şöyle bir yavaştan sessizleşeceğim ben. Aklınızdaki insanın ismini sesli veya sessiz bir şekilde hayal edebilirsiniz arkadaşlar. İsmini söyleyebilirsiniz 3 kere. Evet. Evet. Enerjimizi güzelce bir akıtalım. Düşüncelerin, duyguların nedir? Bize karşı niyetin nedir? Bu hikayede ne yapmak istiyorsun? Bizi bu hikayede nereye koymak istiyorsun? Gidişat ne olur? Olası gelecekte ne olacak? Bunları öğrenelim. Hadi bakalım güzelliklerim. Şöyle birinci deste ve ikinci deste. Şöyle bakalım. Tabii ki de ikisini de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi size uyumluysa ikisinden birini tabii ki de seçiyorsunuz. Eğer birinci deste ya da ikinci deste size uymadıysa diğer desteği de dinleyebilirsiniz. Şöyle bakalım. Evet. Aklımızdaki insan. Düşüncelerin nedir? Duyguların, amacın, hislerin, eylemin bu ilişkide ne olacak? Evet. Evet arkadaşlar, kişisel özel bakım için Tarot Altine Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bir yavaştan yorum yapmaya başlayacağız. Yardımcı desteleri de şöyle güzelce alalım. İlişki durumu önemsiz arkadaşlar. Hikayenize göre şekillendirebilirsiniz. Evet.
Güzel. Ya bu kişinin hayatında var mısınız arkadaşlar? Bu hikaye olası gelecekte ne olacak? Sizi seviyor mu? Problemi var mı? Problem varsa çözecek mi? Evet, güvenle alakalı çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Sizi çok fazla takip ettiğini görüyorum. Evet. Şimdi güzelliklerim şöyle bir yavaştan başlayalım. Evet, bu kişinin arkadaşlar bu hikayeye karşı çok sorun odaklı olduğunu görüyorum. Ve diyor ki bir sorunu çözüyoruz, diğer sorunla uğraşıyoruz. Yani ben hep bir sorunu çok fazla üzerine giderek onu çözüyorum. Bir bakıyorum yarın bir gün başka bir hikaye veya başka bir kadın ya da başkaları yüzünden bu hikayede hep birileri yüzünden bozulduğunu söylüyor. Ve diyor ki bu hikayede korkularım var. Etrafında da senin çok kişi olduğunu düşünüyorum diyor. Benim dışımda başka insanların olduğunu ve sana karşı beğeni topladığını, auranın yüksekliğini, ayrıyeten arkadaşlar seksüel bir çekim duyduğunu söylüyor. Bu hikayede bir denge arayışında içerisine girmek istiyorum seninle diyor. Huzurlu yaşamak istiyorum. Çocuksu, masum enerjilerde yaşamak istiyorum. Fakat diyor bazı faktörlerden ötürü. Örf adet olabilir arkadaşlar, inanç olabilir, örf adet, kültür, bizim aramızda farklılıklar, düşünce farkı da olabilir arkadaşlar. Yani siz kırmızı derken o yeşil diyor olabilir. Ve sizin duruşunuzun çok böyle keskin, dobra, dürüst, sınırları çizgileri olan bir kadın ya da erkek olarak karşısına geldiğinizi ve bir kral ya da kraliçe olduğunuzu söylüyor. Benim sana karşı biraz özgüven problemim var diyor. Bakın burada bir joker kartı var.
Ve diyor ki sen diyor kral ve kraliçeyken diyor, kız erkek fark etmez. Kime dinliyorsanız arkadaşlar ona göre alınız. Sana karşı özgüven sorunu yaşıyorum çünkü ben senin gibi olgun değilim diyor ya da olgun düşünmüyorum ya da işime gelmiyor diyor arkadaşlar. Evet ben de bir kralım diyor ama diyor para kralıyım diyor. Belki arkadaşlar maddiyatı düzgün olabilir bu insanın. Bir patron edasında olabilir. Çevresi tarafından sevilen, sayılan bir insan olabilir ve liderci bir özelliğinin olduğunu söylüyor. Ve yakışıklı, aranan güzel bir kadın da olabilir tabii ki de. Evet, sporcu olabilir arkadaşlar. Bu kişi sizi evet beğeniyor. Evet, siz hala kalbinde varsınız. Bakın arkadaşlar. Seni seviyorum diyor ve eski hatalarım varsa güven problemi daha çok görüyorum arkadaşlar. Yani sizin dışınızda belki kültür farkı vardır ama dini faktörler vardır. İşte ama sizin dışınızda ruh eşini aramaya çalıştığından dolayı hatalar yapmış olabilir. Sen benim ruh eşimsin ama şu insanda olsun diyerek başkasıyla beraber olmuş olabilir. Evet, sonra diyor ki sadece sen varsın. Bu sefer de doğrulamaya çalışıyor yalanlarını, yalan konusunu şöyle yani sağ gösterip sol vuruyor. O değil, o öyle değil de şu şöyle diyerek sizi ters köşe yapmaya çalıştığını görüyorum. Güven problemi yaşatıyor size. Ondan sonra diyor ki hikaye yaşayalım ya da bu hikayede vaat veriyor ya da hayatınıza sunmadığını görüyorum arkadaşlar. Evet, sizi seviyor, kaybetmek istemediğini biliyorum ve bunu söylüyor. Takip ettiğini, stokladığını, haberler aldığını, izlediğini. Bakın arkadaşlar şurada size böyle takmış kafayı, düşünen, taşınan, sürekli işgal ettiğinizi söylüyor ve seni kafamdan çıkartamıyorum. Belki aranızda soğukluk, iletişimsizlik varsa bile bitmiş bir ilişkisi arkadaşlar. Mezar kartı çünkü. Belki bitirmiş olabilirsiniz. Mezar kartı, kötü son, birbirinin kaybına üzülmek. Ne olursa olsun bu ilişki bitecek gözüyle size yaklaşmış olabilir sorunlardan ötürü. Ama diyor ki kartlar, evet fark olabilir, kültür farkı olabilir, düşünce farkı olabilir, örf adet olabilir, farklılıklar olabilir diyor. Ama diyor etik değerleri, düşkünlük, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak bu durumlara ilişkini etkiliyor. Belki de arkadaşlar bu problemler yok ama aşırı kuralcı olduğu için ya da siz olduğunuz için arkadaşlar katı olduğu için burnundan kıl aldırmayan bir tarzı olduğu için Belki siz de yöneticisinizdir. O da yönetici arkadaşlar ki öyle gözüküyor. Siz de baskın karaktersiniz. O da baskın karakter. Ve arkadaşlar bu kişi <laughs> bu durumdan dolayı biraz etkilendiğini söylüyor. Ya dedi ya hani bir sorun varken diğer sorunla uğraşıyorum sonra diyor. Ve arkadaşlar her çiçekten bal alabilen bir tarzının olduğunu ama kendisi yapar siz yapamazsınız konumuna sizi sürüklediğini görüyorum. Yani örnek veriyorum, kendisi gidiyor bu ilişkiden, başkasıyla olabiliyor ama siz mesela ondan uzaklaştığınızda başkasıyla olabilme imkanınız olduğunda bu insan tekrardan size dönüyor. Ya bir dengesizlik yaratıyor. Enerjisel anlamda hissettiğinde, başka bir eril ya da dişil enerji hissettiğinde bu insan hayatınıza tekrardan özleyip döndüğünü, anılarda yaşadığını görüyorum. Evet, çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik diyor. Bu insanla beraber arkadaşlar bir aitlik, sahiplenme duygusunun olduğunu görüyorum. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimleyebileceği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir. Şimdi burada bir derinlik arayışı içerisinde olduğunu söylüyor. Ve diyor ki seninle yaşadığım hiçbir şeyi başka insanla yaşamadım diyor arkadaşlar. Evet. Evet, masum saf enerjiye, dostane, arkadaş canlısı olduğunuzu söylüyor burada. Güzel ve bir dakika. Evet arkadaşlar, bir kapı çaldı. Yani bu insan sizin kapınızı hep zorladığını görüyorum açıkçası. Bu da bir işaret. Sürekli zorluyor ve kapıyı her zaman açık bıraktığınızı söylüyor bu kişi. Muhtaçlığı bırakmalısın çünkü ben her zaman seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum diyor. Evet, burada bir özlemlik ve anılarda yaşamayla alakalı neşe kaynağı olduğunuzu ve arkadaşlar derin bir saf sevgi şeklinde seninle beraber yaşamak istiyor bu insan ama bir yandan bir stratejik, burnundan kıl aldırmayan, kendine güvenemeyip bu ilişkide adımlar, somut adımlar sergileyemeden kaçtığını gördüğüm bir enerjide olduğunu görüyorum. Kendisi de bunu söylüyor ve size söylememi istiyor. İkimiz de aşkımızdan kaçmaya çalıştık ama ruhlarımız bu sihri çok istiyor. Sana geri dönüyorum. Evet, bir kaçmayla alakalı bir konu konuşmuştuk. Hatırlıyor musunuz az önce? Evet, sen de kaçıyorsun diyor, ben de kaçıyorum ama bir araya tekrardan biz geliyoruz diyor. Hani bu bizim hikayede kaçan kovalanır hikayesine dönüşmüş diyor. Hani derler ya, kaçan kovalanır arkadaşlar. İnsanlar arasında çoğunluk kullanılır bu cümle. Evet, kaçan kovalanıyor diyor. Sen kaçıyorsun, ben kovalıyorum, ben kaçıyorum, sen kovalıyorsun. Hiç böyle hani zıt kutuplar birbirini çektiğini söylüyor açıkçası.
Bir şekilde diyor sana karşı tutku çekimim var diyor ve dua ettiğini düşünüyorum bizim hikayemize diyor. İnanmak istiyorum bizim hikayeye. Senin inancın, saf enerjin beni melek gibi olduğunu ya da böyle erkek gibi böyle kanatlarının altına alıp şöyle arkadaşlar. Şimdi eğer erkekseniz sizi şu şekilde görüyor. Kanatlarınızın altında böyle korunmak istiyor. Anlatabildim mi? Ama kadınsanız sizi melek olarak düşünüyor. Evet, ruhunuzun bu hikayede efor sarf etmesi gerektiğini düşünüyor. Büyük aşk olduğunu ve adımları atmanız için sarf ettiğiniz enerjidir diyor. Evet, burada arkadaşlar yeteri kadar ilgi gösterilmediği, efor sarf ettirilmediğini görüyorum. Evet, çok çocuk enerjisi geldi. Belki yıllardır tanışıyorsunuzdur bir insanla. Yıllar önce tanışıyor olabilirsiniz. Belki yeni tanışıyorsunuzdur ama ruhlarınız birbirinizi tanıyordur ve anlaşıyordur. Evet, düşünce farklılığı var ya da dini faktörlük mevcut olabilir ama size sarıldığında ya da dokunduğunda, örnek veriyorum tensel olarak, duygusal anlamda ve sözsel olarak konuştuğunda sen diyor bana güven veriyorsun diyor ve sana yaslanmak istiyorum diyor. Bizim diyor aşk tanrısı diyor ikimize de aynı oku sapladı diyor ve birbirimize aşık ettiğini düşünüyorum. Bu durum sizi inanmaya çağırıyor. Evet, bir inançsızlık var arkadaşlar aklınızdaki insanlar. Yani ruhani olarak zayıflığının olduğunu görüyorum. Sizin de tam tersi ruhani olarak güçlü olduğunuzu ve bu insanla aslında sınavınızın inanç konusu olduğunu ve bu ilişkide aşılamanız gereken inanç olduğunu söylüyor kartlarımda. Evet, bu insanın maddiyatı güzel olabilir arkadaşlar. Duruşu, insanlara karşı bir saygınlığı olabilir. İnsanlar onun ağzının içine bakıyor olabilir, onu dinliyor olabilir. Bakalım. Evet, bazı yönünde arkadaşlar çok baskın bir eril ya da dişil enerji var. Bir yönü de çocuksu masum enerjilere sahip bir insan görünüyor. Evet, bu insan sizi arkadaşlar rüyalarında görüyor olabilir. Çünkü ay kartı geldi. Hayaller kuruyor arkadaşlar. Sizinle alakalı var olmayan hayaller. Yanındaymışsınız gibi hissettirmeler. Belki de o sizin yanınıza geliyor, sizi enerjisel anlamda hissettiriyor olabilir. Hiç ummadığın anda bu insanı düşünüyor olabilirsiniz. O size enerji gönderdiğinden arkadaşlar, demedi demeyin. <clears throat> Evet. Sen benim hayatımda yaşaman gereken baş tacı ay konuşamadım.
Yaşaman gereken bir kadın ya da erilsin diyor, erkeksin diyor, bir kral ya da kraliçesin ve sadece sen varsın dedi ya arkadaşlar burada. Yani bu dini faktörler yüzünden, kültür farkı, düşünce farkı yüzünden anlaşamadığınızı söylüyor. Ama bir o kadar da seni bırakamıyorum diyor. Bırakamıyorum diyor. Serenay Sarıkaya vardır ya. <laughs> Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. O videosu aklıma geliyor. Evet, bu kişi size hatalarını affettirmek isteyecek arkadaşlar. Ve şu an uzaktan uzağa sizi izlediğini görüyorum. Bu ilişki bitmiş ilişki gibi gözükse de arkadaşlar bu insan size bir atak sergileyecek. Yani hiç düşünmeden bir hareket edeceğini görüyorum. Evet, burnundan kıl aldırmayan bir yönü olabilir ama bu insan yaratıcı bir şekilde size adım atmak istediğini görüyorum ve anlık bir enerjiyle atacak. Hiç ummadığınız bir adımla göreceğinizi hissediyorum açıkçası. Evet, bir korkuları var, adım atma endişeleri var, dengesizlikleri var ama kalbi sizden yana arkadaşlar. Eğer üçüncü kişi, dördüncü kişi varsa eğer, bu hikayeye karışanlar varsa eğer, bunu da aslında fark edip bilen bir insan. Şöyle söyleyeyim, bunu tecrübe etmesi gerekiyor bu kişi. Daha olgunlaşma evresinden, hani bir olgunlaşma evresi vardır ve bu olgunlaşma evresi ilerledikçe <clears throat> olgunluğun bir yaşı yoktur arkadaşlar. İlerlemesi gerektiğini ve her olgunlaşmada bir kendine tecrübe katacağını söylüyor. Bu da benim hikayemde olması gereken bir sınav diyor. Bunun da bilincinde olduğunu ve zeki bir erkek olduğunu ya da bir kadın olduğunu, sizinle aslında oyun oynamak yerine oyun oynamamak istemiyor arkadaşlar. Oyun oynamak yerine sizinle böyle gelecek değil de hani anı yaşayalım, keyif yaşayalım, keyifli olalım, bu hikayeyi kötüsünü iyisini düşünelim ama kötüsünü düşünmeyelim diye bir enerjide olduğunu görüyorum. Tabii ki de bu insan size bir şeyler sunabilir mi? Evet, bu insan, evet, elmas değerindesiniz. Size değer verdiğini görüyorum. Evet, sunabilme olasılığı yüksek. Evet arkadaşlar. Yani birinci deste bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ikinci desteğe geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım ikinci deste. Şöyle yavaştan alalım. İkinci destede ne varmış ne yokmuş. Bakalım.
İkinci destede neler varmış? Bu ilişkide neredesiniz? Sizi seviyor mu? Özlüyor mu? Bu hikayede neler yapacak? İlgisi var mı? Yok mu? Evet, bir bakalım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir evet düzeltelim. Bu hikayede bakalım. Seviyor mu? Kartları görüyor musunuz? Evet, gayet güzel. Bakalım, bakalım. Aa, aşıklar kartı geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu insan sizi küstürmüş ya. Sanki bana öyle geldi. Küsme enerjisi var. Rumi geldi bir de. Yıldız kartı. Bakalım. Onu da yorumlayacağım arkadaşlar sonunda. Şöyle siz de görün yıldız kartını. Evet, bakalım ne söyleyecek aklınızdaki insan. Arkadaşlar bu insan sizi kaybetmek istemediğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım, son 2-3 tane daha kart alacağım. Evet, bağımlılık, kadın, denge ve zehir. Of. Ruh eşiyle ikiz alev arasında gidip gelen bir ilişki olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu ilişki. Bu hikayede aslında bir yol alacak bir yer var. Bak, seni kaybedemem dedi. Gördünüz mü? Yine aynı kart. Kaybetmek istemiyor bu insan sizi. Acele etme. Güven problemi var bu hikayede arkadaşlar. Bakın, seni seviyorum dedi. Evet.
Şimdi ben arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki bu hikayede bu insanın size karşı biraz öfkesi, sinirinin olduğunu görüyorum. Ve bu insan açıkçası biraz her çiçekten bal alan bir yapıya sahip olabilir. Evet, sizi seviyor. Evet, size bir aşkının olduğunu, evet tutkusunun, sevgisinin, neşesinin olduğunu, anılarda yaşadığını söylüyor. Doğrudur. Ama arkadaşlar bakın bu kişi size bir küskünlük yaşatmış olabilir ve sizin ona karşı duruşunuzdan dolayı rahatsız olduğunu, sanırım bu ihanet aldatmayla sonuçlandığını, mesafeli bir şekilde artık ilişki yaşadığınızı söylediğini görüyorum. Yani burada sizin dışınızda başka bir konu, sizin dışınızda başka bir sorun, sizin dışınızda başkalarının sözleri, lafları, eylemleri. Yani burada ikilemli bir düşünce tarzı var. Mantığıyla duyguları arasında gidip gelen bir kişinin olduğunu söylüyor. Ve burada bir dengesizlik, haksızlık yaptıysa arkadaşlar, evet bir dengeye getirme zamanı gelmiş ve ilahi adalet sizden yana. Bakın adalet kartı da burada. Terazisini yanlış tarttığını, size haksızlık ettiğinin çok farkında olan bir kişi olarak geldi. Aslında bu hikayede evet sorunlar yaşattım. Evet problemler, belki arkadaşlar bir bağlılığı vardı, bağımlılığı vardı. Bir kadındı ya da erkekti. Tamam mı? Bu bağlılığından ötürü belki bir tutku boyutundaydı. İşte bu bağımlılık, cinsel bağımlılığı ya da igara bağımlılığı, S koyunun yanına. Örnek veriyorum alkol bağımlılığı. Böyle şeyler yüzünden arkadaşlar aranızda problemler olduğunu söylüyor. Artık hikayenize göre şekillendirirsiniz ve sakin bir dönem istiyorum diyor. Duygularım ve mantığım arasında bir denge kurmaya çalışıyorum. Bana yardımcı olmanı istiyorum. Sakinliğin sana da bana da zarafet getirecek ve kazandıracak diyor. Evet arkadaşlar bu insanla ağır cümleler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü, argo sözler, aranızda zehir sözler olmuş olabilir. Bakın siz onun aslında panzehirisiniz ama o kendisi zehir olarak adlandırıyor olabilir. Hem zehirlisiniz hem panzehirsiniz bu hikayede ona karşı. Bu insan nasıl gidiyorsa, nasıl yaklaşıyorsa size, bu hikaye nasıl adımlar atıyorsa siz de ona o kadar adımlar attığınızı ve alma verme dengesini koruduğunuzu, bu yüzden de kendisinin stratejik olaylarını, tilki olaylarını görüp aldanmayıp artık diyorsunuz ki sen hay hay şekerim diyorsunuz. Hani başkalarını istiyorsan hay hay şekerim diyorsunuz. Ama bu insan sizi yorduğu için arkadaşlar mahkeme bekliyor olabilirsiniz. Belki size somut adımlar sundu ya da vaatler verdi. Sizi bırakıp başkasıyla evlenmiş olabilir. Örnek veriyorum ya da sizinle sevgili olmuştur, başkasıyla beraber olmuştur. Ama burada arkadaşlar ilahi adalet şekilde burada bir size ne yaşattıysa yaşayacağını görüyorum. Evet bu kişi evet sizin Bazen yorduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yorulduğunu, bu hikayede çok üstüne gittiğinizi, sorumluluk almaktan kaçtığını söylüyor. Evet seni seviyorum ama sorumluluk almaktan korkuyorum diyor. Ve acele etmek istemiyorum. Acele işe şeytan karışır diyor. Seni de kaybetmek istemiyorum bir yandan. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Kafam karışık dedi arkadaşlar burada. Ve diyor ki ikimiz de aşkımızdan kaçmaya çalıştık ama ruhlarımızı bu sihri çok istiyor. Sana geri dönüyorum. Evet sen de kaçtın benden. Evet yanlışlarım, hatalarım var. Özür dilerim diyor. Affedebilecek misin bilmiyorum ama duruşun nedir bilmiyorum ama diyor. Sen bir şekilde diyor beni affedersin diye düşünüyorum. Duruşundan da korkuyorum diyor. Açıklanamaz eş zamanlıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik diyor. Evet, burada arkadaşlar bir araya getirilme amacınızın boşuna olmadığını ve bu bir sınav olduğunu, olgunlaşma, tekamül noktasında ilerleyen bir insan olduğunuzu, bu hikayede boşu boşuna yaşamadığınızı ve ruhsal anlamda güçlü olduğunuzu, yıldız gibi parladığınızı söylüyor. Birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönemez, senin olanı zaten kaybedemezsin. Arkadaşlar siz de çok sıkıştırmış olabilirsiniz ya da bu insanı çok mu elinize tutmaya çalıştınız? Avcunuzun içinde sıktınız mı? Kafeste mi hissettirdiniz? Yani bu insan eğer gidiyorsam diyor senin olanı zaten kaybedemezsin diyor. Bir şekilde sana tekrar dönerim diyor. Eğer gelmiyorsam zaten seni hiç sevmemişimdir diyor. Beni senden uzak tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileştirmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır. Evet, bu insanla bir şeyler olur mu diyorsanız arkadaşlar, bu kişinin olgunlaşması muhtemel mi diyorsunuz? Evet arkadaşlar, %81 olgunlaşma olacağını görüyorum. Çünkü size çok acı çektirmiş ya da kendisi de acı çekmiş burada. Belki de arkadaşlar bu hikayeyi geçmişte yaşamıştır. Siz de geçmişte yaşamışsınızdır. Ama bu insanla bunu daha yaşamamışsınızdır ve bu hikayeyle karşı karşıya gelip dostane bir şekilde arkadaş olarak birbirinize anlatıp sevgili olabilirsiniz. Örnek veriyorum, tamam mı? Hikayenize göre şekillendirin diye. Evet, yaralarımız var diyor. Acı çekiyorum diyor. Seni bırakmak istemiyorum. Bakın yorucu yıpratıcı bir ilişki diyor. Ama sensiz de ne senli ne sensiz yapamıyorum ben bu hikayede dedi. Gidip gitsem mi kalsam mı, sevsem mi sevmesem mi? Düşünüyorum dedi. Evet, size ağır cümleler kurmuş arkadaşlar. Affetmeniz için elinden geleni yapmak istiyor ama sizin affetmeme duruşunuzdan dolayı bu kişinin korktuğunu görüyorum ama bir şekilde siz arkadaşlar tekrardan dağlarda, vadilerde, denizlerde, kıtalarda, mesafelerde olsa, uzak mesafe yaşıyorsanız bir araya gelme var. Beşli vaatlerde görüyorum. Ve küstüğünüz kişiyle barışma evresinde olduğunuzu ve size haksızlık yapıldıysa aynısını kendisi de yaşayacağını görüyorum. Bakın burada bir yıldız kartı vardı. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır.
Belki de arkadaşlar aldatıyordur, aldatıyordur ama elinize geçiyordur ama somut bir şeyler yoktur. Ama eğer arkadaşlar yakalayacağım mı diyorsanız yakalayacaksınız ve ağır cümlelerle birbirinize kötü sözler söyleyebilirsiniz. Bazılarınızın %30'unuzun ayrılığa sebep olacağı gündemler yaşadığınızı, yaşayacağınızı. Bu hikayede haksızlığa uğrayan kişinin başka bir hikayede güzelleşeceğini görüyorum. Tabii ki de %80'inizde arkadaşlar problemler yaşadıysanız eğer ya da bu kişi yaşadıysa önceden bunları güven problemi düzene gireceğini ve bu hikayede düzen aşılamak için elinden geleni yapacağını, yeni sayfalarla şekilleneceğini görüyorum arkadaşlar. Ve diyor ki seni seviyorum, hani kaybetmek istemiyorum dedi burada da. Evet. Deneyim olarak görüyor arkadaşlar. Tekrar bir araya getireceğini biliyorum diyor ilahi sistemin ve buna inanıyor. Evet, Koç, Yay, Aslan, Yengeç burcundan olabilir, ikizler var arkadaşlar. Bakalım. Ve arkadaşlar bu insan düzen kurmak istiyor ve diyor ki bu yol nereye gidiyorsa gitsin diyor ama seninle inşa edebileceğim bir yer olsun diyor. Sana karşı çekimim yoğun bir